Tabii Başbakanın buradaki hedefi de önemli. 25 Şubat'ta referandum için kampanya başlatıyor AK Parti. Ama burada herhalde ilk evetlerini oradaki Almanya'daki Türklerden, yani gurbetçilerden isteyecek Başbakan.
3 milyon Türk'ün yaşadığı Almanya, Türklerin yoğunlukla bulunduğu Köln şehrindeyiz. Artık burada Türklerin işlettiği bir mağazaya girmek veya yolda bir Türk'le karşılaşmak oldukça normal bir durum haline gelmiş.
Kimi 10 yıllar önce bir umutla geldi, kimi burada doğdu. Türlü zorluklar yaşadılar. Kimi zaman işçi, kimi zaman işveren oldular. Sayıları 3 milyonu bulan Türkler Almanya'da yeni bir hayat kurdu. Artık onlar Avrupa'nın, Almanya'nın ayrılmaz bir parçası. Ancak vatan hasreti onlar için zorlukların en dayanılmaz olanı.
Vatanın, insanın havası, suyu, her şeyi, her şey. Neyi özlenmez ki vatanın?
Ailemi özlüyorum. Yani akrabalarımı. Hepsini çok özlüyorum buradan. Yani burada yalnız olduğun için insan bayağı zorluklar karşılaşıyor yani. İçeriye de şey yapabilirsiniz isterseniz.
Köln'de Türklerin işlettiği restoran, kafe, market, manavın ardından Türklerin işlettiği bir kuafördeyiz. Türkler burada ne yapıyorlar? Zamanları nasıl geçiyor? Türkiye'yi özlüyorlar mı? Sohbet edeceğiz. Merhaba, saatler olsun.
Merhaba, sağ olun, teşekkürler.
Nasıl geçiyor günler? Kaç yıldır buradasınız?
Çocukluktan beri buradayım. Ben güvenlik yapıyorum.
Ne işle meşgulsünüz? Evet. Nasıl alıştınız mı buraya? Hayat nasıl geçiyor?
Alışamadık ya. Burada büyüdük ama alışamadık. Yalan değil yani. Hasret çekiyoruz Türkiye'ye.
Neyi özlüyorsunuz en fazla?
Her şeyini yani, yemeği, suyu, her şeyi orada daha lezzetli bize, her şeyi. İnsan da daha sıcak.
Köln'ün her yerinde olduğu gibi TRT Haber ekibi olarak takside de bir Türk'le karşılaştık. Türkler burada işveren ve işçi olarak her sektörde hayatın içinde yer alıyor. Kaç yıldır buradasınız?
Ben 22 senedir Almanya'dayım.
Memleket neresi?
Ben Karabüklüyüm ama İstanbul'dan gelmeyim. İstanbul'da oturuyoruz.
Taksicilik yapıyorsunuz burada.
Evet, 5 senedir taksi işiyle uğraşıyoruz.
Nasıl işler? Memnun musunuz?
Allah'a şükür iyi. Memnunuz şu anda.
Türkiye'ye gidip geliyor musunuz?
Mümkün olduğunca gidip gelmeye çalışıyoruz. Senede bir kez işte yaz mevsiminde. Allah izin verirse gitmeye çalışıyoruz.
Nasıl, özlüyor musunuz memleketi?
Özlemez olur muyuz ya memleket? Memleket bir başka oluyor. <laughs>
Gurbetçiler Türkiye'yi de yakından takip ediyor.
Size sağlık, sağ olun. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Türkiye'deki yaşananları biz buradan daha güzel görüyoruz. Daha da güzelleşiyor. Her şey daha güzelleşiyor. Türkiye'deki biz değişikliği daha da görüyoruz. Yıllardır Türkiye'ye gittiğimizden her şeyi daha güzel görüyoruz yani.
Türkiye şu an bana göre Almanya'dan daha iyi görünüyor. Buradaki yabancılar olsun, bizim Türkler olsun, Türkiye'yi çok farklı bir şekilde görüyor şu an. Çok böyle güçlü, daha dinamik bir Türkiye var şu an.
Ne değişti mesela sizce?
Eskiden öyle bir şey yok. Sakat olanlara yardım var. Herkese şu an her konuda yardım var. Mesela annelik parası var Türkiye'de aynı şekilde. Her konuda yani neredeyse Avrupa'nın, Almanya'nın aynısı bence.
Allah yardımcı olsun inşallah. Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza da. Eskiden 3. köprü yoktu, eskiden havalanı yoktu, eskiden yollar düzgün yoktu, hızlı trenimiz yoktu. Tabii ki gelişiyor eskiye bakılırsa. Yani bütün dünyada Türkiye zaten geliştiği için bütün dünyada şimdi şu an söz konusuyuz. Herkes görüyor Türkiye'nin büyüdüğünü, Türkiye'nin daha güçlü olduğunu. Bazı ülkeler bize karşı çıkmaya çalışıyor. Hatta bütün dünya bize karşı çıkmaya çalışıyor ama Allah'ın izniyle, Allah'ın yardımıyla inşallah hiçbir şey olmaz bizim memleketimize, ülkemize.
Gurbetçiler hem sosyal hayata hem de iş hayatına çok iyi adapte olmuş. Alman toplumundaki yerleri de her geçen gün genişliyor, güçleniyor. Ancak bu sorunları olmadığı anlamına gelmiyor.
İlk zamanlar daha iyiydi. Şimdi zamanla gümrükler açıldı, edildi. Bulgarlar geldi, Rumenler geldi. Hepsi de çoğu işler azalmaya başladı. Yabancı düşmanlığı ilk numarada her zaman. Bir şey olduğu zaman ilk sıra hemencek sakallılar, İslam, onlara laf atıyorlar. Başka kimseye atmıyorlar.
En başta dil sorunu.
Evet.
Çünkü hani tam Almancayı öğrenemiyorsun Almanya'da ne kadar yaşasan da ne kadar öğrensen de tam Almanca çok zor yani burada. En başta dil sorunu. İkinciye bakarsan insanlarla yaşamak tabii ki. Çok karışık bir milletle yaşamak.
Çocukların burada okuması falan, buradaki kültürle iletişimi nasıl oluyor?
Onu hiç sorma. 4 tane çocuk var benim. Birisini evlendirdim, üçü evde. Bayağı bir sorun yani. Hele ki bir de başın kapalıysa.